2 Aralık 2020 Altın Çağ'ın ikinci günü ve Tanrılar Şehri. Bakınız, muhafızlarımız burada. Bunlar Mınsı Spildağ'ın yılkı atları. Tam da şu an bulunduğumuz yer Antik dönem Tanrılar Şehri'nin kapısı.
Hocam bizi araziye salıverince toplayamıyorsunuz.
Ve şu anda arkadaşlar bakınız ne güzel atlar. Mınsı Spil Dağı burası. Namı diğer Kaf Dağı burası. Yanlarından geçelim. Haydın bura. İlk defa bizi kapıda uğurluyorlar. Daha önce hep geldik. Evet.